Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Neydi afiş? Resimli ilan. Duvarlara asılan. Resimli ilan. Şimdi senin
Bayağıdır video gelmiyor. Çünkü canım video atmak istemiyor. Kimse gelmiyordu. Ben de video atmadım.
Neydi o Elbiseleri, aynı doğru.
Canım sıkıldı. Öncelikle şunu kontrol edelim. Abi hala yüz ya. Biri çıkmıyor.
Yapmasa böyle yanlış şeyler olur.
Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar bu video 5 like gelirse öbürkü videomda şey çekeceğiz. Nulls Brawl'da hesabı silme ve hesap açmayı göstereceğiz. Yeni hesap açmayı göstereceğim.
Afişi verir. Çevre kirliliğiyle ilgili duvara afiş asmış mesela.
Tamam.
Anladın mı? Düzeltemez.
Evet, önce ilk olarak Crow'u mu kassak?
Evet, başka?
Neyi kassak?
Evet, Zeynep.
Şöyle yap bakalım. La, hi, ra, ha, ni, ra, him. Bir kasak. Yok bir kasmıyorum. Crow kasak.
Tiyatro. Ha, güzel. Evet. Evimizin duvarına tiyatro afişi asılmış ya da tiyatro afişi görmüş.
Oha, 13.000 kupadan 200.
Güzel. Evet.
Neyse boşver. Evet, devam ki. Evet. Çifte kraliyet yolunda devam.
Kedilere iyi bakalım diye afişler asmış. Güzel. Yani.
20 izlenme gelmiş en fazla değil mi? 20-22 izlenme var. Çok kötü. Normalde bana göre. Hiç kimse abone değil. Abone olun, bildirimleri açın. Like atın, abone olun, bildirimleri açın, like atın, like atın, abone olun, bildirimleri açın, like atın. Tamam yeter.
Abi,
Ben çocuğum, boş yapma.
İkinci cümlede kullanacak bana.
Bekliyoruz.
Senin odanda.
Crow benim kakam geldi Crow. Ananı boku. Tamam abi. Abi sen kralsın abi. Tamam abi. Hadi şerefsiz. Abi bizim yanımızdaki Lou'ymuş ya lan. Abi ben bunu bilmiyordum.
Yani evet.
Vay be. Dünya ne kadar gelişmiş.
Evet Yiğit, has kelimesi.
Yemin ediyorum dünya gelişmiş. Anam. Anam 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 anam.
Saçım var. Güzel. Kendime has bir saçım var.
Çok güzel. Benim de var.
Bir gözlerim var.
Benim de var.
Bana ait yani.
Benim de var.
Güzel. Tamam.
Bu çocuğum ben çek çek diyordum bokuma karşı ama çektirmeyeceğim kendim cine. Kötü cin siktir git.
Sıhhat kelimesini kullanalım.
Lan.
Evet Ayşenur.
Gidin lan.
Uçuyoruz. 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 Uçamıyoruz. Kaan kapı çalıyor, gitti kapıyı aç.
Sıhhat değil, sağlıklı değil. Hangi kelimesi
Kaan git aç.
Ben çok
Allah öldük.
sıhhat.
Tamam.
Evet, sıhhat kelimesini
Tamam açtı direkt ama.
Evet, yemiş kelimesi vardı.
Da kapı çalıyor. Videonun ortasında kapı çalıyor, inanamıyorum.
Evet, ne kuracağız daha yemiş meyve demiştik biz yemişe.
Evet, annem odaya geldi. Kaan yapma.
Biraz. Peki
Ondan durdurmak zorunda kaldım. Maç gitti. Üf.
Yaş var bir de kuru incir var biliyorsunuz.
Devam edelim.
Kuru incir. Evet, kuru inciri severim diyor. Peki.
Ya şu kral bir 20 rütbe olmadı. Gıcık oldum ya.
Evet. Peki.
Ya sus.
Sonra hemen derse gireceğim. Yine matematik yapacağım.
Abi çocuğa gıcık oluyor. Abo. Şu tiki alabilir miyiz? Alamadık. Bok yedi şimdi gel. Gelme. Gelme.
Hazırlayın bekleyin.
Gelmedi bana. <laughs> Ananın. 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 Kaçtık. Beleş. Geliyor. Gelme lan. At kafalı göt. Apache. Avokado. Çikolatalı ekmek. Ne oluyorsunuz? Dur şu 9'luk oldu. 10'luk oldu hatta.
Düşünsene.
Gelme lan. Lan gelme lan. Lütfen lütfen lütfen. Mezarcı abi git ya.
Bir de çıkmadan.
Ya git çocuk ya. Ay sinirim bozuldu ya. Çocuğu dövesim geliyor. Bir döveceğim. Savaş topunda uçmak kazan. Kuralı deneyelim bakalım. 5 dakika. Video hatta 10 dakika çekerim hemen 2 dakikada. Merhaba ben Kuba Kebap. İyi filyam var. Tamam ben de kuralım. Allah. Lan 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 lan.
<laughs> Ultisini boşa kullandırdım velet. La Brock mal mısın? Ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne? Amacın ne? Amaç. Haramı bilmedik. Eğilmedik. Bükülmedik. Bu şehirde olmaz. Terk edip gitmeli. Yalnız kurt yenilir. Evet. Evet. Bir yere uçmam lazım. Acayip, canım acayip uçmak istiyor. Lan çık lan. Elimin ayarına. Geliyorum. Anladım. Düşünsenize bir nefes alırken birinin içini çekiyorsunuz. Ananı. Top maçta. Bizim kalede Shelly. Çok güzel bir pozisyon. Evet, evet. Beni sen benim öldürmeme kıymadın. Yardım et canım. Atamayacaklar bu maç, yeneceğiz, ben sinir olacağım. Bir saattir oynuyorum. Maçta nasıl bir şey oluyorsa şu Crow'dan nefret ettim ya. Bir daha Crow oynamayacağım abi. 20 rütbeye olsun bir daha oynamayacağım. Ananı. Lan vur lan. Ya tam salak bu takım ya. Gel at at at, bitti zaten, at at at. Sinirim bozuldu yemin ediyorum ya. -5 yiyip yiyip duruyorum, bu ne? Haramı bilmedik, eğilmedik, bükülmedik. Bu şehirde olmaz, dağlara. Ya ben niye Crow 20 rütbe yaptım ki? Bana ne Crow'da? Anasını satayım. Gebersin gitsin kötü Crow. Sevmiyorum zaten. Edgar oynarım daha iyi. Gidiyorum şu kupayı kapak. Bari. Burnum kaşınıyor. Bitmem, bitti bitti bam, çık çık bam bam bam. Yorumlarımı git lan. Ya Rabbim ya Resulallah, ya Resulallah, ya Resulallah.
Son. He, top orada sıkıştı. Ne yapacağız? Benim bela. Sprout gıcık ediyor. <laughs> Abi gördünüz mü? Sprout atıp atıp duruyor Crow'un önüne. Tam Crow alacak, Sprout geliyor. Bak şimdi Sprout yine <laughs> ağlıyor. Ay, ağlıyor dışarı da satamıyorum diye. <laughs> Ona da sattı gerizekalı. Vallahi gol olurmuş. Arkadaşlar bir de size bir pozisyon izleteceğim. Tamamen bağlı. Dur bekle. Duruyorsa onu bir izletmem gerekiyor. Ben neyle gideyim? Yine bir şeyle oynuyordum. Ama hatırlamıyorum. Alfa onu alfalar. Alfa oğlu alfalar videoya like atacak, tamam mı? Alfa oğlu alfalar videoya like atıyor. Evet hadi. Hemen aşağıda. Like. Like var, dislike var. Dislike boş verin. Boş verin. Like butonuna basın. Tövbe estağfurullah. Aç lan şurayı. Açın lan, açın lan, açın lan. Lan Crow şimdi git. Crow şu an çok sinir oluyor biliyor musun? Crow kim oynuyor acaba, çok merak ettim. İşte hayranın kulübüne gireceğim, giremiyorum. Kulüp full. Neden yaptınız bunu? 11 dakika olmuş. Şu maç bitsin de videoyu da bitireyim. Kapıyı illa açacaklar. Yemin ediyorum illa açacaklar ya. Açmasalar olmaz. Açmazsanız olmuyormuş kapıyı. Hani kan. Neyse. Videoyu bir günlük bu kadar olsun. Sinir oldum bak bekle ya. 76 90'dan 76. Bak savaş günlerine bak. Bir zafer bulamaz. Yenilgi, yenilgi, 5, 5, 2, 2, 2, 5, 1, 1, 3, 7, 5, 3, 7, bilmem kaç, bilmem kaç. Bilmem kaç, bilmem kaç, bilmem kaç, bilmem kaç işte. Oha lan. Neyse arkadaşlar bir günlük bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Modum çok düşük. Videomuzu çöp kutusu olarak etiketleyebilirsiniz. Çöp kutumuz da gösterelim. Neyse video uzamasın. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atın. Arkadaşlarınıza söyleyin videomuzu izlesinler. Öbür şeyler Nus Brawl çek. Nus Brawl'da şeyler çekeceğim. Hesap açmayı ve hesap silmeyi göstereceğim. Hadi güle güle.